Taksim'e beklediğimizi söylemek istiyorum. Oradan da tören bittikten sonra yine aynı şekilde e, Barbaros'taki e, Levent Camii'ne, Levent Barbaros Camii'ne götüreceğiz. E, orada cenaze e, töreni yapılacak ve ardından da Zincirlikuyu Mezarlığı'nda onu sonsuzluğa e, uğurlayacağız. E, buradan e, bu bilgiyi bütün e, Türkiye halklarına, bütün kamuoyuna e, duyurmak istedik. E, onu ifade edeyim. Tekrardan bütün halkımızın e, başı sağ olsun. E, çok üzgünüz. E, büyük bir barış mücadelesi eden yoldaşımızı, büyük bir barışa emek vermiş bir yoldaşımızı kaybettik. Meclis Başkan Vekilimizi, İmralı heyetimizin üyesini kaybettik. Dediğim gibi acımız büyük. Ee, yarın ona yakışır bir şekilde e, bütün Türkiye halklarıyla beraber e, Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurlayacağız.
Evet değerli basın emekçileri, çok üzgünüz gerçekten. on sekiz gün boyunca Sırrı Başkan direndi ama maalesef onu yitirdik. Ama onun barış mücadelesi hepimiz için gerçekten yol göstericidir. Onun mücadelesi bugünden sonra da yaşayacak. Yarın evet önce A K M'de sonra da Zincirlikuyu'da kendisini uğurlayacağız. Ama Türkiye'nin her yerinde İstanbul'a gelemeyenler il ilçe binalarımızda taziyeler kabul edilecek. Dolayısıyla tüm Türkiye halklarını bu acı günde dayanışmaya, ortaklaşmaya, yan yana gelmeye, barışa sahip çıkmaya, Sırrı Süreyya Önder'in anısına sahip çıkmaya davet ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür.